Burada bir savaş veriliyor ve birçok insan hayatını kaybediyor. İtalya'da koronavirüse yenik düşen birçok hasta bu hastanelere geliyor. Sağlık çalışanları bu insanların hayatını kaybetmesini engellemek için canla ve başla çalışıyor. Ayrıca ölmelerini engellemek için uzun bir uğraş veriliyor. İzlediğiniz görüntüler yoğun bakım ünitesi değil. Ancak buna rağmen verilen mücadele izliyorsunuz. Yoğun bakım üniteleri dolu olduğu için birçok insan buraya yeni geldi ve yoğun bakımdaymış gibi tedavi görüyor. Korkunç bir durumdalar ve koronavirüsün nedenle ciddi bir salgın olduğunun en büyük kanıtları aynı zamanda. Kontrolden çıkmış büyük bir salgın. Hastaların kelimelerin tam anlamıyla oksijen makineleriyle hava alıyor. Plastik balonlar sağlık çalışanlarının akciğerdeki hava basıncını eşitlemesi için yardımcı oluyor. İtalya'da kimse bunu beklemiyordu. Kimse bu salgının bu kadar erken ilerleyeceğini düşünmüyordu. Grip gibi değil, zatürreye benziyor. Ancak yüzlerce kişi öldürüyor. Doktorlar her gün onlarca hastayı hiç görmediklerini söylüyor. Sağlık çalışanları yetersiz kalıyor. Tıbbi malzemeler yetersiz. Buradaki sağlık çalışanları diğer ülkelere uyarıyor, özellikle İngiltere'yi. İnsanlar grip gibi olduğunu sandıkça ölümler de artacağını söylüyor. Bu bir grip değil, çok daha kötüsü. Buradaki insanların çoğu zatürre oluyor ve dediğim gibi çok şiddetli bir zatürre. Zatürre olsa tersine çevirebiliriz. Ancak burada çok ciddi bir sorun var. Solunan oksijen fraksiyonu çok fazla oksijen gerekli. Bu yüzden acil servislerimizi yeniden düzenlemeliyiz. Oldukça yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Burası Bergamo'da bulunan ana hastanelerden bir tanesi.
This is the main hospital in Bergamo in Lombardy.
Ayrıca Avrupa'nın en gelişmiş hastaneler arasında yer alıyor.
It's one of the most advanced hospitals in Europe.
Fakat bu hastane İtalya'daki tüm hastaneler arasında en ağır darbeye sahip olanlardan bir tanesi.
This is hardest hit hospitals in Italy.
Burası bir ünite değil.
Now is the center of
Burası bir oda değil. Nereye giderseniz gidin bir bekleme odası gibi insanlar sıra bekliyor. Koridorlar, odalar, toplantı salonları, her yerde bekleyen hastalar var.
This isn't a ward. This is a waiting room.
Diğer ülkeler bu gerçekle yüzleşmeli.
Wherever you go, along gurneys and corridors.
İnsanlar dışarı çıkmamalı. Bu salgınla yüzleştikten sonra birçok alan kapatıldı. Aynı zamanda dışarıdaki hayat neredeyse durma kıvamına geldi. İnsanlar bunun nedenle büyük ve ciddi sorunları olduğunu hala anlayamıyor. Sağlık çalışanları oldukça yoğun bir şekilde çalışıyor ancak bazı durumlarda yetersiz kalabiliyor. Burada olduğunuzda yeterli olmadığınızı ve elinizden gelenin en iyisini yapsanız dahi insanların hayatını kaybettiğini görebiliyorsunuz. Burada koronavirüs testleri yapılıyor. Hastaları tespit etmek için çalışılıyor. Dünya çapında salgın eğrisi roket gibi yükseldiğinde tüm kaynaklar, tüm malzemeler anında tüketilir. Birçok hastane binlerce test yapıyor. Test merkezleri tespit için çalışıyor. Birden fazla hastane aynı zamanda birçok testi yapmaya çalışıyor. İtalya'da şimdiye kadar binlerce vaka tespit edildi. Tespit edilmeye de devam ediyor. Burada önemli olan ise insanların kendi işlerinde önlem almayışı. Önlem almak ve acil olmadıkça dışarı çıkmamak şimdilik tedbirler arasında. Bol bol ellerinizi yıkamalı ve dezenfekte etmelisiniz. Sayılar değişmeye devam ediyor.
Ölen, kurtarılan hasta sayısı da değişiyor. Bu video bu salgının ne denli ölümcül olabileceğini ve yaratacağı sonuçları size göstermek adına çekildi. Daha önceden görülmemiş bir salgın ve yarattığı birçok sorun. Yoğun bakımdaki insanlar ve yaşadıkları sıkıntılar bu salgının boyutunu tekrardan gösteriyor. Yoğun bakımdaki hastaların bakışları, verdikleri mesajlar birbirine benzer görünüyor.